Şu X-Work'te S iki G kadrosu çok yakındalar. Payoff'un canı yarıya kadar indirildi. Şu anda Baba, Shayon. Shayon Ruda çok yakın. Baba sağdan flankini atmış görünüyor. Ya da daha yeni savaşa katılıyordu diyebiliriz. Şu anda Kylex takım arkadaşlarını desteklemek istiyor uzaktan. Shayon ve Payoff rakiplerine çok yakın. Nax'ın üzerine bir nade denemesi geldi. Pek de başarılı olacak gibi görünmüyor. Öyle de oldu. Kısa düştü. Real'dan Swain E P Zehir G G'ye naklanıyor. Pardon. Swain zehiri naklamayı başarıyor. Evet, buradaki fight'ımızda biraz sıkışmış durumdalar. E P ekibi, evet, iki kişi kalmıştı. Şu anda Real ekibi de üzerlerine doğru oynuyor. Grim takım arkadaşına doğru yanaşmaya çalışıyor. Grim'i gören burada Rise M V P. Geç kalınmış bir sprey ve Sylas X-Work'ten bir knock almayı başardı. Oraya doğru oynuyorlar artık. X-Work takımın üzerine doğru oynuyor. Nax'la Payoff'u nakladı. Artık X-Work takımının elendiğini her an görebiliriz. Şahin yerden haklı. K L X ve Nako M V P artık hayattalar. Nako'ya doğru güzel bir deneme. Minisiyle beraber Root'tan. Sylas üzerlerine doğru oynuyor. Rakibini ezdi ve şu anda kafayı attı. X-Work takımının üzerine kendi başına. Ev içerisinde ve takımından desteğini ne kadar alabilir bunu göreceğiz. Burada gir çık yaparak bir de üst yandaki kapıyı açarak Nacho M V P'yi naklamayı başarıyor. Sylas'tan akıl oyunlarını gördük. Kylex'in üzerine bir molotof daha. Evet, Kylex'e bakıyoruz. Team Noko'dan Vesi. Japon'u naklamayı başarmış. Artık Kylex burada kendi başına. Kylex'e doğru bir nade gelmişti. Ve o nade de başarılı oluyor. Sylas burada üç killini alıyor ve takımını sırtlayarak yollarına devam ediyorlar. Takım skorları dört. Üçüncü circle'ımız bu arada belli olmuş ve Hex'ten Beito Zoila'nın bombasına naklanıyor. Hemen o tarafa geçmek istiyorum şu anda. Nereyadan Twist'in kamerasına, Twist'i takım arkadaşlarına yanaşmaya devam ediyor.
Şu anda Yumnaklı, Zeyn naklı ve N R A ekibinin sayısal üstünlüğü var. Zeyn kaldırılmış değil, Yum kaldırılmış değil. Şu anda Zeyn bitirildi Zoyla tarafından. Zoyla'nın kamerasına geçiyorum. Burada yine aynı yerde bu sefer farklı takımla kapışıyor burada Hex ekibi. Bitcoin Karagümrük Espor'dan bir kalmayı başardı ve artık Beyto kendi başına Yumukeli çekiliyor. William naklanıyor Zoyla tarafından ve Beyto araç arkasında burada bir nak almayı başarsa da hemen arkasından destek Zoyla'dan geliyor ve Beyto da ölüyor. dört kill'in üçünü burada Zoyla almış oluyor ve dört kişiyle beraber yollarına devam ediyorlar. Karagümrük Espor'dan Lux naklanmış durumda. Musti şu anda Serafiye ve Şapşik'in üzerine doğru gidiyor görünüyor. Şu anda Jumper'ı gördü, Oblivion'u gördü. Serafiye'den veya Şapşik'ten haberleri yok. Serafiye'ye bakmak istiyorum. Şu anda Musti'nin sesini aldı. Evet, kendisi de ses verdi. Neydeni çekiyor. Takım arkadaşına infoyu da verdi. Şu anda karşılıklı nade'ler atıldı. İkisi de başarılı değil. Serafiye'nin eğimi kaydı ve burada Musti'ye kilidi veriyor. Ve bakalım Lux neler yapacak? Özür dilerim, Şapşik neler yapacak? Rakibi üzerinde bir oyuncusunu kaybetti. Burada kendisinden destek gelmedi ve Serafi'den de kötü bir sprey izlemiştik. Evet, şu anda Musti'nin canı bayağı bir azaldı. Nate'le birlikte Musti hemen dışarıda. Şapşik üzerine doğru oynamak istiyor. Evet, Real Swain de şu anda Red Zone'a düşerek naklandı. Artık buradaki fight'ın bitmesi gerekiyor. Musti, evet, Musti'ye desteği gelen P S P diye bakıyoruz. Şapşik'e doğru oynamak istiyor. Musti Oblivion'a güzel bir bombayla naklamayı başardı. Jumper'ı da burada naklıyor Musti. Musti harikalar yaratıyor. Burada killlerini de aldı. Takım skorunu sekize kadar çıkardı ve takımını ayakta tutmaya çalışıyor. Şapşik'in canı çok az. Peace desteği geldi takım arkadaşına. Güzel bir nade Şapşik'ten naklanıyor. Neyde bitecek mi diye bakıyoruz. Burada Peace'ten kötü bir destek ve Şapşik takımını hayatta tutmayı başarıyor. Kendi başına ve o da ölecekti. Harika bir oyun izlemiştik ama başarılı olmadı Musti'nin oyunları. Şu anda dördüncü circle'ımız da verildi.
Dördüncü circle'ımız verildi. Özür dilerim arkadaşlar, bir an fight'tan kafam karışmış olabilir. Evet, Team Noka'nın üzerine doğru gelen bir E P ekibini görüyoruz. Vesi kendisinden, kendilerinden haberdar gibi görünüyor. Senior Tesla tarafından bitirildiğini gördük. Tesla kendi başına kalmıştı. Oyunun belli bir bölümünü A F K olarak geçirmişti başlangıçlarda. E şu anda da takımının ilk killini aldı. Takımını da dokuzunculuğa kadar taşıdı. Snos kendisini gördü. Snos'dan bir sprey var. Silas Panzo ile nakladı ve direkt bitiriyor. Tesla üzerinde spreyler devam ederken artık mermisi bitti ve kesmek zorunda. Şu anda denemelerine devam ediyor. Evet, aracını oraya hapsetti. Tesla'yı oraya artık hapsetti ve Tesla'nın oradan kurtulması pek mümkün değil. beşinci circle'ımız verildi. Şu anda Rise M V P E P'den Grim'i naklamayı başarıyor. Zehir sadece hayatta. Grim'i kurtarması pek de mümkün değil. Silas şu anda Real ekibini gördü ve onları spreyini başlatacak gibi görünüyor. Evet, arkadan gelen, üzerine gelen sesleri gördü. Şu anda spreyini başlattı. Swain ve Tosti üzerinde. Evet, aracı patlattı. Miran Swain'i aldı. Silas Miran'ı aldı. Evet, gayet garip olaylar oldu. Zehir'in elenmesiyle birlikte E P ekibinde elendiğini gördük. Klas'tan Boru oyun alanına düştü. Suverent şu anda naklanmış konumda. Real Rise Team Noka'dan Snow tarafından hemen naklanıp bitiriliyor. Ve şu anda Root Zoila'yı almak istiyor. Zoila'yı alırsa burada New Republic Army'nin de öldüğünü görebiliriz. Şu anda denemeler var. Bir tanesi tuttu. Root belki devam etseydi şu anda alabilecekti. Silas buggy'si ile birlikte oraya da devam etti. Silas'ın kamerasından bakıyoruz. Biz ona bakamadan Zoila'yı naklamayı başarıyor. Thompson'ı ile birlikte Silas bütün oyunları buggy'siyle gerçekten bir sanki çete savaşı misali buggy'siyle sürekli oraya gidip kill aldı, buraya gidip kill aldı. Snooze'u alan ise Baba oldu şu anda. beş takım on bir oyuncuyla üçüncü maçımız devam ediyor ve bakalım neler olacak. Stitch kendi başına yukarıdan mermilerini yemeye devam etti. Artık alan dışında kaldı. Son bir tane kiti var kendisinin. Zoyla oyun alanına düştü. Kelly ise Silas'ı gitti.
Biraz M V P'nin önünde hemen Tosya var. Bagisini aldı. Tosya da yürüyerek ilerliyor. Şu anda Stage'i gördü. Razi'yi gördü. Razi üzerinde bir spreyini başlattı ve burada Razi'yi de naklamayı başarıyor. Ve kendisinin iki takımının üçüncü skorunu da çekmeyi başarıyor burada. Tosya N R A'dan Stage'de elendi Vesi'ye ve bu şu anda artık sadece dört takım sekiz oyuncumuz var ve favori olarak S iki G görülebilir. Alana en yakın onlar ve sayısal üstünlükte onlar da. Deofanarşi'den Venzi, Team Doka'dan Ezel Vesi, Real'dan Tosya ve S iki G takımından ise bütün oyuncuları hayatta. Venzi belki başta eleyecekti takımı ve şu anda dördüncülüğe kadar taşımış durumda ve de üzerine bir de dört kill çekti. Gerçekten bu maç takımını sırtlayan oyuncu oldu Venzi. S iki G ekibine doğru da ilerlemeye devam ediyor. Sylas şu anda Venzi'yi görebilir. Sylas sanki bugün kokuları alıyor gibi görünüyor. Nax Tosya'ya doğru Root'la beraber denemelerini yapıyor. Şu anda Root Tosya'yı aldı. Sylas da Venzi'yi alıyor ve Venzi üçüncü olarak eleniyor. Takımını üçüncülüğe kadar taşıdı. Real ekibi ise dördüncü olarak eleniyor. Artık ikiye dörtlük bir pozisyon var. Sylas burada Team Doka'dan Ezel ve Vesi'yi tutabilecekmiş gibi görünüyor. Ama bir yandan da Circle'ımız geldi. altıncı Circle'ımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şu anda Ezel naklandı Nax tarafından. yedinci Circle'ımız verilecek. Evet, yedinci Circle'ımız verildi. Ezel'in kill'i alındı. Ve bakalım burada kazanacak gibi görünüyor. S iki G kadrosu kendilerine favori olduğunu söylemiştik. Özellikle Circle ve sayısal üstünlüğüne baktığımızda ve şu anda maçı kazanan takım da S iki G kadrosu oluyor. Sylas.